Şok marketlerde bu hafta indirimler başladı. yirmi Ağustos'a kadar geçerli temizlik ve gıda ürünlerinde de fırsatlar var. Hep birlikte bakalım değerli dostlar. Deren Earl Grey demlik poşet çay kırk sekizli kutusu yirmi dört doksan. Bu hafta şokta neler var diyorsanız resmi katalogdan oradan buradan kanalımızda öğreniyorsunuz. Gliss Aqua Review şampuan beş yüz mililitre doksan dokuz yetmiş beş. Palet Deluxe saç boyası çeşitleri farklı renk tonlarıyla yüz kırk iki T L. Proco Beauty Neon Tarak kırk iki doksan farklı renkleriyle. Mintax bulaşık makinesi tableti yüz tane var içerisinde, mega avantaj paketi yüz yetmiş altı T L, yani tanesi bir nokta yedi T L'ye falan geliyor. Softline ıslak havlu doksan tane var içerisinde on dokuz lira. Domestos çamaşır suyu kötü koku avcısı bin sekiz yüz elli mililitre kırk dokuz doksan beş. Clear Motion yer temizlik havlusu çeşitleri ellişer tane var içerisinde seksen beş yetmiş beş. Bu indirimler bu hafta çarşamba günü başladı ve yirmi Ağustos iki bin yirmi dört tarihine kadar da Şok Market raflarında sizleri bekliyor olacak. Tursil jel deterjan iki nokta bir litre yüz üç T L. Vernel yumuşatıcı gülün büyüsü üç litrelik bidonu yetmiş dört T L. Persil sıvı deterjan iki farklı koku seçeneğiyle bir nokta yedi mililitre, bir nokta yedi litre yüz yirmi üç lira. Perwoll sıvı deterjan renkli ya da siyahlar için iki nokta yedi litrelik yüz on dört T L. Bingo Matik beyazlar ve renkliler için on kilogramlık deterjan üç yüz lira. Bizim paket margarin iki yüz elli gram yirmi elli. Şok Market kampanyalarında gıda ürünleri, kahvaltılıklar, temizlik malzemeleri bayağı bir şey var. Sütaş kaşar peyniri yarım kilogramlık yüz otuz dokuz lira. Molfix Pure and Soft bebek bezi farklı numaralarda iki yüz yetmiş dokuz lira. Tane fiyatları da yazıyor. Ne güzel şok mağazaları hesaplayıp yazmış. Bebek sahibi olan anne, bebe, anne babalar, e, tane usulü bakarlar. Rexona Nivea Stick deodorant çeşitlerinde yüzde kırk indirim varmış mesela. Bunların da tanesi yüz üç elli. Orkid Ultra Gece ya da Ultra Normal farklı sayılarda paketlerde tanesi yetmiş dokuz lira. Bu hafta şokta beyaz güvercin peçete iki yüz yaprak yirmi dokuz lira. Bizim Vatan bezelye konserve sekiz yüz otuz gramlık kutusu yirmi altı doksan. Lio yağlı siyah zeytin salamura bir kilogramlık yüz on dokuz lira. Lio çizik yeşil zeytin dokuz yüz gramlık kavanozu yetmiş dokuz elli.
Balık Dünyası istavrit ya da sardalya yarım kilogramlık kırk dokuz doksan. Süper Fresh taş fırın karışık pizza yirmi iki santim çapında dört yüz on gram seksen beş T L. Banvit Keskinoğlu ya da Gedik markasından piliç şinitzel yedi yüz gramlık paketler altmış dokuz elli. Markalar bölgelere göre değişiklik gösterebilir. Bu arada destek olmak isteyenler lütfen videomuzu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone olun. Beğendiğiniz ürünleri, almayı düşündüğünüz ürünleri ya da farklı eşyalarla tecrübeleriniz varsa yorumlar kısmında paylaşın ki almayı düşünen takipçilerimiz için de bir fikir vermiş olursunuz. Süper Fresh mantı dört yüz gram kırk beş T L. Mis tam yağlı tost peyniri bir kilogramlık yüz doksan dokuz lira. Mis yoğurt yarım yağlı homojenize yoğurt iki buçuk kilogramlık altmış dokuz T L. Mis süt laktozsuz bir litrelik yirmi dokuz doksan. Mis labne iki yüz gram, bu da yirmi dokuz lira. Doktor Oetker iki tane kakaolu puding artı bir tane de vanilyalı puding iki artı bir kırk dokuz elli. Gliss Aqua Review saç bakım maskesi dört yüz mililitre yüz doksan beş T L. Mis tereyağı iki yüz elli gramlık paketi yetmiş iki T L. Chef Franzi Sriracha acı sos beş yüz on gram yetmiş beş T L. Bal petek süzme çiçek balı iki yüz seksen gramlık ambalajı kırk dokuz doksan. Dudomi noodle körili ya da tavuk çeşnili beşli paketler yirmi iki elli. Ruffles, Lay's ya da Doritos Mega Boy paketler var. Yani yüz doksan gram, yüz, iki yüz grama yakın kocaman paket arkadaşlar bunlar. kırk bir T L. Amigo kabuklu yer fıstığı yarım kilogramlık elli dört elli. Amigo tuzlu ya da tuzsuz ay çekirdeği siyah çekirdek bir kilogramlık altmış dört doksan. Çamlıca frambuazlı gazoz iki litre yirmi yedi elli. Gliss Aqua Review nemlendirici sıvı saç bakım kremi. Bu serinin, yani Aqua Review serisinin saç kremi var, e, bakım kremi var, şampuan da vardı herhalde. Bayağı bir şey geliyor. yüz on dokuz lira. Sensodyne hassas bakım yumuşak diş fırçası bir artı bir yetmiş dört elli. Bu hafta şok fırsatlarında Sensodyne komple koruma diş macunu yetmiş beş mililitre seksen bir doksan. Sensodyne beyazlatıcı diş macunu bu da seksen beş doksan. Algida Maraş usulü sade ya da çikolatalı dondurma seksen dokuz doksan beş yüz mililitre. Eti burçak kurabi meyveli, bademli ya da kakaolu, bu da Burçak'ın yeni lezzetlerinden yüz ellişer gram yirmi dört elli. Ülker ikram bisküviler var. Üçlü paketler. Bunların da fındıklısı ya da kakaolusu yirmi beş yetmiş beş.
Eti Karam Gurme üçlü otuz dokuz doksan. Cafe Crown üçü bir arada fındık aromalı kahve on tane var içerisinde otuz dört doksan. Aptamil çocuk devam sütü çeşitlerinde yüzde otuz indirim varmış, onu söyleyelim. Tokka markasından saten fiyonk toka yetmiş dört doksan farklı renk tonlarıyla. Duru Lival Chia tohumu seksen gram on altı elli. Bu da sağlıklı herhalde. Böyle chia tohumu, keten tohumu, çörek otu, bunlar hep böyle, e, özellikle sindirim sistemi için iyi diye duyuyoruz. Tabii doktorlara tavsiyelerine bakmak lazım. Doktor tavsiyesini dikkate almalıyız. Taşkale tahin helvası sade ya da kakaolu yarımşar kilogramlık paketler kırk dört elli. Ülker Dankek mozaik meyveli ya da kakaolu baton kek iki yüz gram yirmi dört elli. Ülker Olala sufle ya da frambuazlı kek yetmiş gram on yedi elli. Ülker Hanım Eller Çokodamla fındıklı ya da Çoko Prens üçlü paketler tanesi yirmi yedi elli. Eti Pay kek şekli şahane elli yedi elli büyük kekler. Ülker Altın Başak chia tohumlu ve haşhaşlı biraz daha böyle kalorisi düşük atıştırmalıklar otuz üç elli beşli paketi. Eti Form ekşi mayalı yirmi dokuz elli. Ülker Çizi çıtır yüz yirmi gram yirmi beş yetmiş beş. Cappy Cool Pink bir litrelik pet şişesinde yirmi üç elli. Red Bull Summer Edition iki yüz elli mililitrelik kutusunda, bu da yeni herhalde enerji içeceklerinden, otuz iki elli de bunun fiyatı. Videoyu takip edenler, yorum yazanlar, izleyenler, abone olanlar, beğenenler çok teşekkürler. Sağ olun, var olun değerli vefalı takipçilerimiz. Yarın görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. on altı Ağustos BİM Aktüel ürünleri ve A yüz bir on beş Ağustos kataloglarına da göz atmayı, izlemeyi